Arkadaşlar merhaba. Bugün genitif konusuyla karşınızdayım. Genitif aidiyet demek. Şöyle açıklamayı okumak istiyorum. Genitif tamlayan olarak da bilinen, ismin başka bir isimle münasebeti olduğunu ifade eden aidiyet veya ilgi hali ın, in ekiyle oluşturulur. Nominatif artikellerimiz der, die, das ve çoğul olan die. Genitif hali des, der des'e dönüşüyor. Kelimenin sonuna s takısı koyuyorsunuz. Die der'e dönüşüyor. Das des'e dönüşüyor. Yine kelimenin sonuna s takısı geliyor. Ve çoğul olan die der'e dönüşüyor. Belirsiz artikelde ise ein, eine, ein çoğulda yok zaten. Genitif hali eines, kelimenin sonuna s, eine, einer'e dönüşür ve ein, eines'e dönüşür. Kelimenin sonuna s takısı gelir. Posesif artikelde ise yani sahiplik dediğimiz der, meines kelimenin sonuna s, die, meiner, das, meines kelimenin sonuna s ve çoğul olan die, meiner.